Etmiş bu hadisi şerifi. Altıncısı da el-eklu bi selâfi asabi'a. Üç parmakla. Üç parmakla yemek. Hangi üç parmak? Şu üç parmak. Büyüklerimiz diyorlar ki iki parmakla yemek kibir alameti. Yani kibirlilerin alameti. İki parmakla yemek. Üç parmakla yemek sünnet. Dört veya daha fazlasıyla yemek hırslıların <laughs> alameti, açgözlülük alameti yani. Üç parmak sünnete uygun olan budur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yedikten sonra mübarek parmaklarını da yalardı. Önce baş parmağını, sonra şehadet parmağını, sonra orta parmağını yalardı. İmam-ı Şarani Hazretleri diyor ki Efendimiz diyor parmaklarını öyle yalardı ki kıpkırmızı olurdu parmakları. Parmaklarını öyle bir yalardı ki kıpkırmızı olurdu parmakları. İmam Hattabi diyor ki şimdi diyor bazıları çıkmış diyor parmaklarını yalamayı ayıp görüyorlar. Bu diyor onların tokluğundan, tabiatlarının bozulmasından oluyor. Efendimiz bir şey yaparsa o güzeldir. Efendimiz bereket var diyor zaten. Ha su varsa ne yaparsın? Yalarsın hemen suyla yıkarsın, sabunla yıkarsın vesaire. Ama Efendimiz ne yapardı? Bu üç parmağıyla yerdi. Sonra bu üçünü yalardı. Demek ki Efendimiz bir şey yapıyorsa o güzeldir. O yapılacak. İmam Müslim rivayet ediyor. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ye'kulu bi selâsi asâbi'. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek üç parmağıyla yerdi. Yani tabii parmakla elle yenilecek yemekler var. Elle yenilmeyecek yemekler de var yani. Ha elle yenilen yemek değil mi? Bazı yemekler var. Yani kaşıkla yenmiyor ya. Ne yapıyorsun? Onu ekmekle değil mi? Mesela işte nedir? Menemen değil mi? Ya menemen de bileyim ben kaşık çatal kullanılıyor mu? Bilmiyorum, var mı kullanan? Ekmeği atıyorsun şöyle yiyorsun değil mi? Ekmekle yenilenler. Efendim?
Bıçak kullanan bile var.
Menemen de. Eyvah. <laughs> Fazla kibarlaşmış. Evet tabii kibarlık değildir o değil mi? Sünnete muhalif kibarlık olmaz diyor Hazretimiz. O diyor gericiliktir. Kız diyor nişanlısından ayrılmış diyor Hazret. Niye? Nişanlısı sol eliyle yemedi diye. Tabii Hazret anlatıyor. Sol eliyle yemedi diye nişanlısı nişanı atmış. Ulan diyor sen evlensen ne olacak? Yuva kurasa, kursan ne olacak? Kurduğun yuvadan senin yaptığın çocuktan ne olacak diye Hazret. Ya böyle modaya uymamış. Solla yememiş diye nişanı atmış kız. Biz de diyor Hazretimiz Yediğimiz zaman diyor tabakta diyor bir tane bile pilav bırakmayacağız, pirinç. Çayı içtiğimiz zaman dibinde bırakmayacağız. Şekerci dede var Manisa'da, o mübarek böyle bırakanlara kızarmış. Sen içesin diye ateşte yandı o. Sen onu kibarlık adı altında ne yapıyorsun? Dibinde bırakıyorsun. Bırakmayacağız. Hepsini içeceksin. Ama tozu mozu midemi bul. Ya geç bu kadar da şey nazik kibar olma ya. Süzerek şöyle hafif hafif dibinde kalsın tozu çöpü. Ne olacak? Ce- süzgeç diye bir şey var kardeşim yani. Kullan değil mi? Çayın dibinde bırakmak kibarlık değildir. İsraftır. Tabağın dibinde biraz yemek bırakmazsan diyor görgüsüzlük olurmuş. Tabii öyle. Hepsini yediğin zaman açgözlü diyorlarmış. Efendimiz ne buyuruyor? Biz diyor tabağın dibinde bir tane de bırakmayız. Çayın dibinde de birazcık bırakmayız diyor. Hepsini bitiririz diyor. Sünnete muhalif kibarlık olmaz diyor Hazret. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mübarek üç parmağıyla yerdi. Ve yel'aku yedehu kable en yemsahahu. Ve mübarek parmaklarını da ne yapardı? Silmeden önce yalardı. Ondan sonra ne yapardı? Varsa mendil silerdi. Aa, mendil var, su yok. Bugün şeyler çıkmış değil mi? Ne o? Islak mendiller. Onun da helal sertifikaları var. Onları tercih edin. İçinde alkol olmasın, bir şey olmasın. Ha ne olur? E, imkan yoktur yıkayacak. Onu da kullanmakla da sünnet yerine gelir. Mesele burada eli temizlemek. O yağlı yağlı ellerinden sağa sola dokunmamak vesaire. Temizlik. Ha, su varsa en güzeli su, sabun. Sabun su en güzeli budur. Sünnete en güzel, en uygun olanı. Ama yok. O zaman yine de ne yapmak lazım? O ıslak mendille de olsa ellerimizin şöyle kirini temizlemek. O niyetle yapılırsa sünneti yerine getirir Allah'ın izniyle. Evet.